Ben başlıyorum. Popitimi takas edeceğim. Ben de sana Amerikan futbolu topu vereceğim. Aa, hayır, başka neyim var? Telefonum. İyi bir başlangıç ama bana daha fazlası lazım. Bir telefon daha. Daha fazla. Kulaklıklara ne dersin? Oo, güzel. iPad'ler gönder gelsin. Güzel. Daha fazla. Harika, anlaştık. Lütfen güzel bir şey olsun. Oo, gizemli bir kutu. Acaba içinde ne var? Bu çok heyecanlı. Bunun için önce taş kağıt makas oynayalım. Tamam. Evet, ben kazandım. Peki hadi başla. Ne olduğunu göremiyorum. Dikkat etsene. Aa, bak. Harika, bu ne? Şuna bak, sadece bir sayfa ve bir kalem gerekli. Kalemi şuraya koyuyorum ve kendi hareket ediyor. Ve kendi hallediyor. Oo, ne harika değil mi? Evet, buna bakmaktan kendimi alamıyorum. Ben de bir denemek istiyorum. Evet tabii, buyur. Bu müthiş olacak. Hadi bakalım. Başım döndü, hiç durmuyor. Bu kadarı yetmez mi? Sen ne yapıyorsun? Devam etmeliyim, daha fazla olmalı. Hipnotize ediyor resmen. Şunu al. Aa, Chris bir baksana. Hey, ben not tahtası değilim. Çizimlerini üstüme yapıştıramazsın. Amanın, bunu ben mi yaptım? Pardon, o benim suçum değil. Oyuncak yaptı. Vay canına, ne kadar pırıltılı. Birlikte açalım mı? Evet. Aa, yok artık. Tek boynuzlu atlara bayılırım. Bunu almalıyım. Hayır Chris, şuna bak. Ben bir şey görmüyorum. Aa, geriye kalan bu kadar mı? Ne? Neden bahsettiğini bilmiyorum. Sanırım bu benim. Aman ne eğlenceli. Bu da nereden çıktı? <laughs> Bu harika. La la la, yumuşacık. Oo. Onu ben istiyorum. Belki bu da aynı şeyi yapıyordur. Oo, çok sıkıcı. Bir dakika, bir fikrim var. Bir kase su emici boncuk alıyoruz. Biraz su ekliyoruz. Boncuklar suyu iyice emsin. Sonra boş bir gazoz şişesi alıp bir huniyle bunu içine dolduruyoruz. Şimdi sönük bir balonu şişeye geçiriyoruz. Ters çevirip baloncukları balona dolduruyoruz. Balonun havasını çıkarıyoruz ve düğüm atıyoruz. İşte kendine bir mıncıklama topu yaptın. Vay canına, çok kolaydı. Çok iyi geliyor. Bunu bütün gün yapabilirim. Oo, hadi birlikte sıkalım. Al sana.
Son seferkine bayıldım. Bir dakika. Yakınımda dur, korkuyorum. Bunu sen mi yapıyorsun? Vay canına. Bu çok havalıydı. Ay şuna bak, ne süslü. Ah, seninki o kadar da etkileyici değil. İyi ki bende bu var. Ha? Bir kutu daha mı? Pekala, işi daha ilginçleştiriyor. Bununla ilgili içimde iyi bir his var. <laughs> Bir kutu daha, bu oyunu sevdim. Evet, şuna bak, bir sürü pop tüp. Sende ne var? E, bu hiç komik değil. Aslında biraz öyle. <laughs> Vay canına, ne kadar çok kıvrılıyor. Bunları birleştireceğim. E, ne kadar esneyecek acaba? Vay canına, çok iyi. <laughs> Ya bu? Bir dakika, bir fikrim var. Yine mi? Ee. Ah, da ne? Aa! Selam Madison. <laughs> Amma korktun. Çok çocuksun. Eh, kutuda ne varmış? Cidden mi? Pipetler mi? E, bu çok tuhaf. Ee, peki, sana iyi eğlenceler. Neyse, bunlarla yapabileceğim bir şeyler olmalı. Hmm, buldum. Pipetin körüklü kısmı kalacak şekilde uçlarını kes. Öbürlerine de aynısını yap. Mini pop tüp çok sevimli. Sanki kımıl kımıl bir solucan gibi. Ha? <laughs> Bu harika. Çok havalı. Demek sende de var. Versene. Dur. Hadi bir şey deneyelim. Şimdi dev bir tane oldu. Bende bu küçük eller var. Bende de. Çek. Ben kazandım. Hadi tekrar yapalım. En iyi oyun buydu. Çok zekisin. Bu farklı. Sanırım buna basmamız gerekiyor. Yok artık. Dünyanın en iyi kutusu. Açsana. Hayır, sıra sende. Ha, peki. Bir şey buldum. Bir popit. Evet. Hmm. Burada bir şey yok. Oo, şansına küs. Vay canına, bunun nasıl yapıldığını öğrenmem gerek. Ver şunu bana. Hayır, o benim. Selam Chris. Selam Madison. Selam. Bırak şunu. Asıl sen bırak. Vay canına, ne kadar güçlüymüşsün. İkisi de amma çocuk. Belki de bir şeyler yapabilirim. Ne yapacağımı buldum. Birinin yetişkin gibi davranması lazım. Popit'i ortasından kesiyorum. Düzgünce. Evet, benim kendi popitim oldu. Harika, bende de var. Teşekkürler. Bununla oynamak için sabırsızlanıyorum. Yardım edebildiğime sevindim. Alın bir şeyler için. Ne düşündüğünü biliyorum. Anladım. Sıvıyı popite dök. Dikkatli ol, ortalığa saçılmasın.
Bu konuda bayağı iyisin. Şimdi sıra kırmızı olanda. Nasıl da dökülüyor. Hepsi bitti. Pipetleri aldınız mı? Başlayın. Göründüğünden daha zormuş. Birinci olmalıyım, hadi. Başardım, kazandım. Aa, o hile yaptı. O kadar kolay kaybetmeme imkan yok. İşte ödülün. Dünyadaki en güzel ödül bu. Çok leziz görünüyor. Buradaki işim bitti. İşte ikinize de bundan biraz. Bunu hak ettiniz. Harika değil mi? Ah, Chris dönmüş. Görüşürüz. Hey. Sorun ne? Bilmek istemezsin. Pekala bak. Aa, üzüldüm. Merak etme, bir sonrakine düzeltirsin. Hey, seni neyin neşelendireceğini biliyorum. Tata! Ne? Hayır, bunu hak etmiyorum. Aa, saçmalama, hadi oyna bak. Bayağı iyi değil mi? Aa, peki. Fena değil. Hmm, bayağı iyiymiş. Bunu sevmeye başladım. Haklısın. Neşemi yerine getirdi. <laughs> Duramıyorum. Chris. Hey, dünyadan Chris'e. İşe yaramıyor. Ver şu sınavı bakayım. Hmm, bu işe yarayacaktır. Şuraya bir çizgi çekiyorum. Buraya da bir tane. Çok iyi bir not aldı. Hey, bak A artı aldın. Aa, hala aynı. Çok mutluyum. Ha, neredeyim ben? Ne oldu? Şuna bir bak. A artı mı? İyi denemeydi. Bunu neden yaptın ki? Bunu istiyorsan sorman yeterli. Sadece yardım etmeye çalışıyordum. Haklısın, bayağı eğlenceliymiş. Söylemiştim. Popitler ve stres gideren oyuncaklar hepsi bağımlılık yapıyor değil mi? Senin en sevdiğin hangisi? Bize aşağıda yorumlarda bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla eğlenceli video için kanalımıza abone olmayı unutma.